Niğde-Adana otoyolunda altı otomobil ve iki tırın karıştığı zincirleme trafik kazasında beş kişi yaralandı. Tipi nedeniyle görüş mesafesinin düştüğü Niğde-Adana otoyolu Göbekli Dağ mevkisinde çok sayıda araç çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi İdari Amiri ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Ali Şahin'in makam aracı da kazada bir tıra arkadan çarptı. Kazada Şahin ve makam aracını kullanan Zafer Karaöz'le ismi öğrenilemeyen üç kişi yaralandı. Niğde'deki hastanelere kaldırılan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Niğde Valisi Yılmaz Şimşek, İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Alparslan Kavaklıoğlu, C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu, Jandarma T E M Daire Başkanı Tuğgeneral Yavuz Özfidan, AK Parti Niğde Milletvekilleri Yavuz Ergun ve Selim Gültekin, Belediye Başkanı Emrah Özdemir, AK Parti İl Başkanı Ömer Kılıç, İl Emniyet Müdürü Ömer Faruk Karataş, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Garip Gümüş, Şahin'i tedavi gördüğü Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini iletti. Ziyaretin ardından Şahin, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün vefat eden annesinin cenaze törenine katılmak üzere Gaziantep'e doğru seyir halinde olduklarını söyledi.
Sağ olun, çok sağ olun. Çektireceğiz bakalım. Evet, e, arkadaşlar maalesef e, Gaziantep'e geçerken Abdülhamit Bakanımızın e, annesinin vefatı söz konusuydu. E, cenaze töreni için giderken e, Niğde'ye beş kilometre kala bir e, tipiyle karşılaştık. Zaten yolda bir sıkıntı vardı ama e, bizden önceki araçlar birbirlerine e, girmişlerdi. Bir zincirleme kaza söz konusuydu. Biz de maalesef kontrolü kaybettik. Çok birçok aracın arasından geçerek bir tırın e, arkadan dorsesine e, girdik. E, Rabbim korudu, bu kadarısına şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Ben ilgilenen, e, başta siz basın mensupları olmak üzere bütün e, Niğde protokolüne çok teşekkür ediyorum. Arayan Sayın Bakanlarımıza, Meclis Başkanımıza, milletvekillerimize e, çok teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. İnşallah kısa bir süre e, Niğde'mizde e, misafir olduktan sonra tekrar Ankara'ya döneceğiz inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sol elimde, sağ elimde bir çatlak oluşmuş. Bir de e, sağ dizimde ve belimde ağrılar var. Onları da arkadaşlarımız yakinen takip ediyorlar. İnşallah daha sıkıntılı bir hal almadan e, ama at, e, atlattığımız kazaya e, oranla bu durumumuza Allah'a hamdolsun, çok şükrediyorum yani.
Ne zaman taburcu olmanız bekleniyor? Geçmiş olsun.
Herhalde bir gün içerisinde e, taburcu oluruz tahmin ediyorum yani ama danışmanımla beraberdik.
Efendim araçta tek miydiniz yoksa danışmanınız var mıydı?
Aracı da o kullanıyordu zaten. E, elhamdülillah onda da çok fazla ciddi bir şey yoktur. Ufak tefek işte çatlak, e, sıyrıklarla atlatmış olduk. Allah'a hamdolsun. Çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun efendim.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun. Allah hepinizden razı olsun.
Teşekkürler.
Tüm Niğdeli kardeşlerimize selam saygılarımı sunuyorum.